Günaydın, günaydın. 23 Temmuz, Cumartesi 2022. Yine bahçedeyim. Her zaman olduğu gibi. Sabah 6. Evet, 6. Hatta 6 10 var. Erkenciyim. Bahçemi, biberlerimi suluyorum. Bunlar çok özel biberlerim. Yeşil sivriler. Bunlar kıl biberden daha güzel. Çıtır çıtır biber arkadaşlar. Bunları yetiştirmek 3 yılımı aldı benim. 3 yıldan beri ben bunun üzerine uğraştım. Ve her sene yavaş yavaş çoğalta çoğalta onları böyle <laughs> güzel hale getirdim arkadaşlar. Ve her sabah da bahçeye geldiğimde 2-3 tane böyle koparıyorum. Aa, bakın bakın domatesler de olmuş. Domatesler. Oho, kızarmaya başlamışlar. Evet, Ramazan'la Köy Hayatı'na hoş geldiniz. Bugün biberlerimi suluyorum. Akşam fasulyelerim sulandı. Domatesler, son turpan domatesler sulandı. Çapalandı. Daha da işim var bahçede. Bugün son turpan biberlerim var burada. Onlar sulanacak şimdi. Böyle. Ondan sonra pazılar sulanacak, kabaklar, salatalıklar, patlıcanlar. Bugün yine sabahleyin iş var. Çünkü gün aşırı suluyorum arkadaşlar. Gün aşırı bol bol su veriyorum. Acelem yok zaten. Acelem olmadığı için de böyle yavaş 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 suluyorum bahçemi. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.